Merhabalar, dört Ağustos iki bin yirmi bir, e, saman panelli evimiz olurken şimdi samanlarla ilgili e, işin erbabından Barbaros Bey'den e, samanlar üzerine bir anlatım dinleyeceğiz.
Evet. Evet.
Evet Barbaros Bey, sizi dinliyoruz.
Teşekkür ederim. Merhaba Gülbin Hanım. Şimdi e, bu samanlar, hayvanın yiyecek olduğu samanlar daha ince yapılı, e, kibar samanlar. E, ve e, saman, balyelenmiş samanlar balyelenirken makine tarafından küçük küçük parçalara ayrılıyorlar. E, bizimse burada kullandığımız samanlar daha kaba, kalın ve parçalara ayrılmış olmadığı için burada başlayan bir saman buraya kadar, sonuna kadar devam ediyor. Dolayısıyla buradan çıkıp gelmiyor, gelme ihtimali yok. E, olabildiğince de sert presliyoruz bunları. E, büyük baskıyla presliyoruz. Ondan sonra dışarıya doğru çıkmıyor. Ama böyle bir saman olmuş olsaydı buradan bir tomar alıp çıkartabilirdiniz. Dolayısıyla e, çok uygun değil e, saman ev yapmaya. E, biz de özen gösteriyoruz kullandığımız samanlara.
Evet, bu samanla ilgili dün bize bir şey bilgi veriyordunuz. Kinoa ve e, saz diye.
Evet. Bu kullandığım içerisindeki saman kinoa bitkisinin sapıyla e, bildiğiniz e, çayırlarda yetişen, doğada yetişen saz kamışının böyle kaba, biraz daha biraz daha böyle kargı gibi, bam, bambu tipinde biraz daha böyle kaba, e, yok olup gitmesi daha zor olduğunu düşündüğümüz bir samandan samanı kullanıyoruz. Kaba olduğu için e, daha dayanıklı oluyor bizim için. Hayvanlar bunu yemiyor. E, bir besin değeri yok. E, kaba bir malzeme.
Yani şöyle diyebilir miyiz? Ee, hani saman böceklenir mi diyenlere, gerçi sıva yapacağız, onun cevabını ben biliyorum ama e, yine de saman böceklenir mi diyenlere bir cevap olsun mahiyetinde.
Evet. Evet, saman.
E, böceklenme riski yoktur diyebilir miyiz?
Yani dünyada yapılan örneklerinde böceklenen bir malzeme, yapı malzemesi değil. E, tamamen bir lif malzemesi. E, yani yüzlerce yıl dursa da bunu böceğin yediği, kuru olduğu sürece böceğin yediği bir malzeme değil. Üzerinde sıvandığı için bunun tamamen kuru şartlarda e, saklanıyor. Dolayısıyla biz bunu sadece e, dolgu malzemesi bir yalıtım olarak yıllarca, uzun yıllarca kullanabiliyoruz.
Evet. Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz. Bu arada İlyas Ustam'la e, Sedat Ustam e, çalışıyorlar. Sedat Ustam'ı şu an göremiyoruz. Biraz şuradan görünecek. Evet, göründü. İkisi çalışmaya devam ediyorlar.
Merhaba.
Ee, evet, şimdi ekrandasınız.
Merhaba. Merhaba.
Görüşmek üzere. Bay bay.